Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri Shiba Inu'yu listelediğini duyurdu. Görünüşe göre haber balinaları da harekete geçiriyor. Merkezi Singapur'da bulunan kripto para borsası Bybit, S H I B U S D C çiftini işlemlere açtı. Popüler kripto para borsası, S H I B U S D C dahil olmak üzere dört yeni U S D C çiftini listelediğini duyurdu. Kripto Takip kanalı olarak aktardığımız üzere, Bybit geçen yıl Aralık ayında Shiba'yı platformuna eklemişti. iki bin on sekiz yılında kurulan kripto para borsası, beş milyondan fazla kayıtlı kullanıcıya hitap ediyor. Bu arada, Bybit günlük işlem hacmine göre CoinMarketCap'teki kırk birinci en büyük borsadır.
Bybit oldukça hacimli bir borsa.
Borsa olduğu için listeleme haberi Shiba için büyük bir öneme sahip. Ayrıca kısa süre önce Shiba Inu'nun ilk yüz E T H balinası arasında dolar değeri açısından en büyük holding pozisyonu olduğunu bildirdi.
Whalestats.
Şimdi cüzdanlarında toplam yüz elli bir virgül yetmiş iki milyon dolar değerinde Shiba bulunduruyorlar. Diğer yandan, Nisan ayının ortalarında piyasaya sürülen S H I B Metaverse'e yeni bir yükselmeyi duyurdu.
Shiba ekibi bugün
Wami Temple Hub adlı çok önemli bir yeni yükseltmeyi ekleyeceklerini açıkladı. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımıza göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.